Ruh sağlığı hizmeti alan insanları etkilediği, yani bu yasanın olmamasının etkilediği başka alanlarda var mı? Ee, yasanın olmamasının e, etkilediği, yani örneğin bizde önleyici koruyucu hizmetlerle de ilgili bir dağınık e, uygulama söz konusu. Yani genel sağlık hizmetleri içerisinde yer alıyor. Halbuki biliyorsunuz e, ruhsal gelişim e, daha e, anne karnında, ve sonrasında bebeklik, çocukluk, ergenlik çağlarına kadar gidiyor. Bunlarla ilgili de özel sorumluluklar devletin var. Bunlar belki çocuk koruma kanunda kısmen yer alsa da usul yasasında da özellikle detaylarının verilmesi gerekiyor. Bu önleyici ve koruyucu tedbirlerin yine, örneğin travma mağdurlarına yönelik hizmetlerin verilmesi ve bununla ilgili sorumluluk getirmesi açısından bir takım maddelerin olması gerekiyor. Yine kriz durumlarıyla kişilerin baş edebilmesi için bunlara özgü, önleyici, koruyucu bir takım yapılanmalara ihtiyaç var. Bunların yine yasa içerisinde vurgulanması ve belli kamuda kurumlara sorumluluklar getirilmesi gerekiyor. Bunları belki altını çizebilirim.